Herkese merhaba. Bugün otelimizden ayrılıyoruz. Alaçatı'daki otelimizden bizi İzmir Transfer V I P şirketi aldı. Bu araçla devam edeceğiz. Urla'ya gideceğiz. Urla'dan sonra Foça'ya gideceğiz. Foça'dan sonra da havaalanı transferimizi gerçekleştireceğiz. Hadi gelelim bakalım. İzmir'de havaalanı transferleriniz ve İzmir içindeki e, ulaşımlarınız için bu firmayı kullanabilirsiniz. Gerçekten temiz, hijyen kurallarına uygun, e, kaliteli araçlar, kaliteli şoförlerle iyi hizmet veriyor. Şimdi size biraz da Urla ile ilgili genel bilgiler vereyim. İzmir'in şirin mi şirin ama pek de e, minik olmayan bir ilçesi. yedi yüz yirmi yedi kilometre karelik yüz ölçümüyle İzmir'in en büyük ilçelerinden birisidir hatta Urla. Son yıllarda gastronomik açıdan harikalar yaratan restoranlarıyla öne çıktı. Ayrıca üzüm bağları, işte şarapçılığıyla da meşhur. Türkiye'de en çok enginar üretilen yer olması açısından da bilinen bir yer. Her sene Nisan ayında Enginar Festivali yapılıyor Urla'da. Enginarın elli tonu. Her şeyini yapıyorlar. Çok değişik bir festival oluyor. Ee, antik çağlardan bu yana altı bin yıldır şarapçılık, üzüm bağları geçmişi olan Urla'da bir bağ yolu projesi var aynı zamanda. İnşallah onu da gezeceğiz. Sizlere hepsini göstereceğim. Ee, bağ yolu projesi kapsamında belli üreticiler, Urla'nın iyi şarap üreticileri bir araya gelmişler ve böyle Toskana havası var. Çok güzel bağlar yan yana dizilmiş. Girip mahzenlerinde tadımlar yapabiliyorsunuz ve o manzara eşliğinde güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Burası Urla Ağaçlı Yol. Şu anda Urla'nın İskele bölümüne geldik. Güzel deniz ürünleri, taze balıklar sunan iyi restoranların olduğu kesim burası. Akşam geleceğimiz restoran bin dokuz yüz yirmi üç Çapa Balık. Burada güzel restoranlar hep yan yana dizililer. Güzel bir liman manzarasına karşı en bilinenler hep yan yana sıralanmış. Hepsi de çok başarılı, çok güzel. Yengeç Restoran, İskele Restoran. Urla'ya gelirsiniz mutlaka bir gün, bir akşam burada balık yiyin. Burası da güzel balıkçılardan bir tanesi. Bakın bu karşımda gördüğünüz yer Karantina Adası. Adından da anlaşılacağı gibi eski zamanlarda kolera, veba, cüzzam gibi hastalıklardan korunmak için gidilen yer, karantinaya alınan yer. Görebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Urla da bayağı rüzgarlı bir yer, Alaçatı gibi. Ve aslında her yer gezme yerleri birbirine çok yakın. Burası da Çeşmealtı bölümü.
İşte burası Güvenlik Tepesi. Urla'yı tepeden gördüğünüz, gün doğumu ve gün batımının mükemmel izlendiği bir yer. Karşıda Karantina Adası'nı da görüyorsunuz. Bakın. Şu Ege'nin güzelliği nerede var? Gerçekten. Şimdi Bağyolu rotası izleyeceğiz. Usça Wines'a şu anda geldik. Tadım etkinliğine katılacağız. Serpil Hanım anlatıyor şu an. Ben de biraz etrafı gezdireyim size. Bakın ne kadar güzel bir doğanın içinde, bağların arasında. Gelip burada tadım yapabiliyorsunuz. Bağ manzarası eşliğinde. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Evet, bizim şaraplarımız William Shakespeare'in sonelerinden isimlerini alıyorlar. Shakespeare'in yüz elli dört tane sonesi var. Bunlardan şaraplarımızla, e, damağını uyuşturduğu, eşleştirdiğimiz sone numaralarını şaraplarımıza isim olarak verdik. E, ilk tadım yapacağınız sone sekiz numaralı sone. E, butik üretimi yaptığımız için dikkatini çekmek üzere, e, hemen, e, boyunlardaki bir etiketle kaç şişe ürettiğimizi ve kaçıncı şişe olduğu bilgisini iletiyoruz.
Hmm.
Arka tarafta da sonenin, ilgili sonenin son iki dizesini bulabilirler. Sone sekiz bizim Cabernet Sauvignon üzümünden yaptığımız bir pembe şarap. E, blush olarak piyasaya çıkarıyoruz.
Evet.
Cabernet'i, e, kırmızı şarapta kullanacağımız Cabernet üzümlerimizi biraz daha geç hasat ediyoruz. Fakat, e, blush'ta kullanacağımızı yaklaşık bir hafta on gün kadar daha erken alıp biraz daha asiditesi güçlüyken, e, yakalayıp şaraba dönüştürüyoruz.
Mükemmel.
Beyaz şarap tekniğiyle yapıyoruz. O kırmızı meyvelerden, özellikle kiraz, çilek, e, frambuaz gibi aromalardan zengin bir blush. E, ikinci tadacağınız şarap Sone doksan dokuz. E, bu Viognier üzümünden yaptığımız bir beyaz şarap. Viognier tabii bir soylu üzüm ve, e, oldukça yüksek kaliteli şaraplar yapabiliyor. Gövdeli, nispeten gövdeli şaraplar yapabiliyor. Bu sebeple fıçıya da girebiliyor. Biz de, e, Viognier'imizi fermentasyonunu tamamladıktan sonra yaklaşık, e, altı ay kadar Fransız meşe fıçılar içerisinde olgunlaştırdık. Aslında şişeledik. Aroma yelpazesi zaten çok geniş olan, e, bu Viognier üzümü fıçı, e, olgunlaştırmasıyla, entegrasyonuyla birlikte, e, çok daha zengin, e, hale geldi ve yıllanma potansiyeline sahip bir şaraba dönüştü.
Teşekkür ederiz.
Genel bir Urla turu attık. Şimdi otelimize gidiyoruz. bin sekiz yüz yetmiş Taşkonak Otel. Adından da anlayacağınız gibi bin sekiz yüz yetmişte kurulmuş taş bir bina. yüz elli yıllık bir bina. Tarihi korunarak harika bir otel haline getirilmiş. Urla'da çok güzel bir yer. Hadi görelim bakalım nasıl bir otelmiş. Urla'da konaklayacağımız otel bin sekiz yüz yetmiş Taşkonak Otel. beş tane odası bulunan çok tatlı bir butik otel. Urla merkezinde yer alıyor. Sabah e, Hatay kahvaltısı veriyorlar. O da kahvaltı olarak hizmet veriyor. Bir de güzel kafesi var şu tarafta. Hadi oteli biraz gezelim. Mimari yapısı ve dekorasyonuyla bir müzeyi andırıyor adeta. Urla'ya çok yakışmış. Tarihi dokusuna, kimliğine çok yakışmış bir otel yapmışlar. Önce şu kafe bölümüne bir girelim. Sonra odaları gezelim. Tarihi dokusu bozulmadan özenle dekore edilmiş odalar. Şıklık, tarihle bütünleşmiş modernizm. Gerçekten harika bir mimari. Bu bizim konaklayacağımız odaydı. Hepsinin isimleri Urla'da zamanında yaşamış olan, mesela Anaksagoras, Sokrat'ın hocası, bir dönem Urla'da yaşamış kendisi. Şimdi geçiyoruz ikinci odaya. Büyük İskender Odası. O da Urla'da yaşamış. Çok romantik bir oda burası da. Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından Necati Cumalı bir dönem Urla'da yaşamış. Bu odanın ismi de ona ithafen Necati Cumalı Odası olmuş. Bu odanın ismi de Yorgo Seferis Odası. Güzel yeşil butik bir bahçe içinde. Beş odası birbirinden güzel. Görmüş olduğunuz kuyu bile kaç yüzyıllık tarihe ait kim bilir. bin sekiz yüz yetmiş Taşkonak Otel'in kahvaltısı Hatay usulü ürünlerden oluşuyor. Burada bir farklılık var. Çok da severim Antakya mutfağını. Bilirsiniz çok da anlatırım ve çekerim. Bu güzel bahçe içinde nefis bir kahvaltı ediyorsunuz.
Otel mükemmel bir yerde. Hepinize öneririm. Urla'da akşam yemeği için geldiğimiz yer. bin dokuz yüz yirmi üç Çapa Balık Restoran. Bakın Yunan tarzı bir döşemesi var. Deniz kenarı, hoş bir ambiyans. Balık mosturası karşımızda.
Evet.
Neler var bir sayar mısınız?
Levreklerimiz var. Güzel. Tekirlerimiz var. Lüferimiz var. Granyozumuz var. Buraya ait alyanak çupralarımız var.
Evet.
Ee, sargozlarımız var. Mercanlarımız var. İstavritlerimiz var. Barbunlarımız var. Ve dillerimiz var.
Zengin bir mostura.
Evet. Bir de kirli kalamar yaptığımız şöyle. Bundan tereyağından kirli kalamar yapıyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Meze dolabına geldiğimizde oh, bayağı zengin çeşitler.
Evet. Evet, ahtapot karpaçomuz var.
Evet.
Levrek marinemiz var. Deniz mahsullerimiz var. Sardalyemiz var. Semizotumuz var. Çirozumuz var. Ee, plakimiz var. Pancarımız var. Otumuz var. Buraya ait cibez otumuz.
Hı hı.
Lakardımız var. Şımarık var. Köfoğlu var. Kuru domatesimiz var. Buraya ait gene Girit kabağından yaptığımız. Bir de bize ait e, kaya koru marş fasulyesi karışımı. Çok güzel bir mezemiz.
Hı.
Alt taraflarda ara sıcaklarımız var.
Ara sıcaklar. Neler var ara sıcaklarda? Farklı ara sıcaklarınız var mı?
Bizim kendi mekanımıza ait çapa lokumumuz var.
Evet.
İçerisi e, deniz mahsulleriyle zenginleştirilmiş çok güzel bir e, tadımlık güzel bir ara sıcağımız.
Tamam. Başka neler var?
Ee, patlıcanla peynirin e, dereotu karışımımız var. Böreklerimiz var. Deniz mahsulleri böreklerimiz var.
Hı hı.
Ee, ahtapotumuz var ve ahtapot böreklerimiz var.
Tamam. Güzel.
Ayrıca burası da tatlılar ve meyveler kısmımız.
Ah, tertemiz, mis gibi.
Evet.
Evet.
Bal bademimiz.
Tertemiz bir mekan. Gerçekten çok hoş. Bir de aynı zamanda yukarıda beş odalı bir otel burası. Hadi şimdi yemeğe. Bu manzara eşliğinde.
Levrek, içindeki deniz mahsulleri, kalamar, karides, ahtapot.
Çapa lokumu.
Çapalı bu.
Kremalı deniz mahsulleri Şevket ismi. Bu da ev tarhanalı levrek.